Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere pivot tablo üzerinde özet veri al Türkçesi, İngilizcesi get pivot data fonksiyonuyla pivot tablodaki alanların dışarıya alınmasıyla ilgili arkadaşlar bir uygulama yapmak istiyorum. Öncelikle pivot tablomuzu üretelim. Tüm tabloyu seçtim. Ekle insert şeritinden pivot tabloya tıkladım. Yeni sayfada pivot tablomu oluşturuyorum. Basitçe işte müşterilerimin belli markalardaki satış tutarlarını alayım. Bir de hadi yaptık, süslemesi de olsun arkadaşlar. Şöyle bir tatlı renk olsun. Arkadaşlar normal şartlar altında pivot tabloda şöyle bir ayar var. Bakın seçenekler options'ta özet veri al üret get pivot data produce gibi sanıyorum burada bir seçeneği var. Şimdi bu şu demek oluyor. Siz buraya geldiğinizde bir alana tıkladığınızda sanıyorum eşittir diyeceğiz. Ondan sonra FC işte Can AŞ, FC tatlı dedim. Tamam orası olsun fark etmez. Bakın özet veri al diye onu buraya alacaktır arkadaşlar. Bu burada ondan üretti. Yani işte tutar A3 dediği tutar biliyorsunuz tablomuzun. Şura esas biliyorsunuz tutar müşteri marka. Burada da tutar dediği A3'ten başlayan sütun müşteri burası, burada Can AŞ markada burası şeklinde bunu. Bunu ne zaman kullanabiliriz? Çok büyük bir pivot tablomuz var ve siz sadece belirli bir şeyi göstermek istiyorsunuz. O anlamda bu tarz, şimdi biraz daha detaylandıracağım. Bunun kullanımı söz konusu olabilir. Get Pivot Data bu arada İngilizce sürümlerde de arkadaşlar. Onun dışında tabii ki pivot tablo üzerinde filtreleyebilirsiniz. Farklı farklı küçük büyük pivot tablo oluşturabilirsiniz. Yani çözümünüz bu olabilir arkadaşlar. Şimdi şunu kenara alayım. Bir de şu var genelde aklımızda kalan. Ya ben eşittir alayım da şunları üzerinde bir işlem yapayım, böleyim, çarpayım gibi. Ondan sonra buna izin vermiyor. Çünkü get pivot data çalışıyor. Bakın pivot tablonun yine ayarlarında deminki gittiğim yer şeritinde bu options'ın altında bakın bunu tikli normalde varsayımı böyle. Bunu kaldırdığınızda artık pivot tablo referans kabul edecektir. Bakın. Tabii eğer şekli bu son şekli ise bozulmayacaksa, değiştirilmeyecekse bunu hatta ne yapalım istiyorsanız bir de oranlayalım bir şeye, değil mi? Şuradaki değere gibi. Ondan sonra hoş pivot tablo da bu oranı gösterir size de ama ben ayrıca dışarıdan referansla yaptım. Bu şekilde de kullanmak mümkün. Ama tekrardan biz özet veri alımıza get pivot tablomuza bakalım. Biz burada ne yapmış olduk? Bir müşterinin şeyini almış olduk. Can AŞ'nin. Şimdi şuraya mesela Marka diyelim. Buraya müşteri diyelim. Çünkü esas olan bunlar. Marka olarak liste kutusu falan yapabiliriz. Burada arkadaşlar müşteri olarak da Can AŞ veya neyse bir liste kutusu da yapabiliriz buraya. Ayrıca bizim şu verilerimizden. Bakın burada şunu şöyle alalım. Burada ne yapabiliriz? Müşteri yerine buradan seçtirtebilir. Marka yerine de sanıyorum şurası, marka yerine de bunu seçtirtebiliriz. Parantezi yutmayalım. Ondan sonra neden beğenmedi? Bu arada şeyi tekrar normal haline çevirdik mi? Evet, bunumuzu mutlaka yapmamız lazım. Varsayım şekli bu çünkü. Özet verinin alın çalışması anlamına gelecek bu. Ondan sonra bir daha yapayım. Eşittir özet veri al. Bunun yerine gidiyorum. Müşteri yerine Can AŞ yerine buradan seç diyorum. Sanıyorum onu yanlış yapmışım. Marka yerine de bunu seç diyorum. Kapatıyorum parantezimi. Bak buradan ne anlama geldik? Liste kutusu yapmış olsaydık, getiriyor olsaydık. Burada tabii çok sayıda var ama yine de yapalım en azından müşteri için. Şuraya kenara bir yere aldım. Teke indirdim. Sonra yani bu uzakta bir yerde olabilir tabii ki. Ondan sonra tamam, yani bunu görmediğiniz bir yerde olduğunu düşünün. Sadece şey için kullanacağım. Şurası için liste kutusu yapacağım. Yani bunun aslında atraksiyonlu kullanımları var. Oraya girmek istemiyorum. Çok özel table'lardan çekme referanslı başvuruları vesairesi var. Ondan sonra ancak dediğim gibi kullanım şekli tamam. İşte herhangi bir firmayı seçtiğinizde buradan gelecektir. Dediğim gibi kullanım şekli şu olabilir. Siz gerçekten çok büyük bir karışık iç içe sütunlar olan bir pivot tablo sunum yaparken sadece bir firmanın bir değerini göstermek istiyorsunuz. Tipik bir şey. Onu böyle çekerek pivot tablodan alabilirsiniz. Onun dışında direkt referans kullanımı için ayarlayıp da kullanabilirsiniz. Daha farklı atraksiyonlu kullanım da var. Tabii kendiniz ürettirip işte bunu buradan al, bunu buradan al diyerekten yapabilir, çekerek oluşturabilirsiniz. Ancak hani asıl çözüm pivot tabloyu oluşturmak, pivot tablo üzerinde işlemleri yapmak, daha küçük filtreli vesaire farklı farklı pivot tablo zaten işte buradaki binlerce verinin tekrar tekrar pivot tablodan bir pivot tablo yapmak değer çekmek gibi şeyler ikinci aşamada karşılaşacağımız şeyler. Ama ihtiyaç olduğunda da işte gördüğünüz gibi istediğiniz şekilde arkadaşlar tekrardan Can AŞ'nin FC tatlısı bu olduğunu marka içinde bir liste kutusu yapabilirdim. Bu şekilde özet veri al arkadaşlar. Get Pivot Data'yı kullanabilir. Evet arkadaşlar, bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.